Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin potansiyelinin yakalanması noktasında gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında her şey daha iyi olacaktır.
Türkiye ekonomisi yirmi yıllık süreçte yıllık ortalama bir nokta sekiz puan dünya ekonomisinin üzerinde bir büyüme performansı gerçekleştirdi.
İstanbul Ekonomi Zirvesi sadece bugünü değil, aynı zamanda geleceği de şekillendirmeye yönelik önemli adımlar atma amacı taşıyor. Özellikle tüm dünyanın zorlu bir dönemden geçtiği sırada Sayın Cumhurbaşkanımız eşliğinde Tahıl Koridoru'nu kurduk. Tahıl Koridoru'nun Türkiye'ye çok büyük gıda anlamında, kredibilite anlamında çok faydası oldu. Tüm dünyaya da bunu faydalandırmaya çalışıyoruz. Amacımız Tahıl Koridoru gibi devamlı projeler yapıp sürdürülebilirliği ön plana çıkarmak.